Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün sizlere Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'i konu alan bir video getiriyorum. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler, hadi videomu izleyelim. Kamuoyuna yapılan açıklamaların ve kurgulanmış fotoğraf çekimlerinin hüküm sürdüğü şov dünyasında, zaman zaman o kadar gerçekçi ve derin hikayeler ortaya çıkıyor ki, o mükemmellik maskesini kırmayı başarıyor. Oyuncu Barış Baktaş'ın boynunda asılı duran basit bir mücevher parçası, hayranlarını ve genel olarak halkı şaşkına çeviren, aşkın, bağlılığın ve duygusal bağın yaşayan kanıtı olarak ortaya çıktı. Sıradan görünen bir kolyenin, masum bir fotoğrafın ve ebedi bir kokunun, pek çok kişinin yeni yeni anlamaya başladığı bir ilişkinin en mahrem ve romantik yanını anlatan öyküsü. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel ilişkisi. Flashlı kamera bir resim bin kelimeye bedeldir ve binlerce sırra. Her şey, doğallığı ve tazeliğiyle beğeni toplayan oyuncu Yağmur Yüksel'in yeni yapımının setinden bir dizi görüntü paylaşmasıyla başladı. Bunlardan birinde, ilk bakışta sıradan görünen, dağınık ama kişisel detaylarla dolu tuvalet masasını görüyoruz. Fırçalar, gölgeler, notların yazılı olduğu küçük kağıt parçaları ve çok ilginç bir metal kapak. İlk başlarda kimse pek dikkat etmedi. Ancak internet acımasızdır. Ve en dikkatli hayranlar bile kısa sürede rahatsız edici bir şey fark ettiler, sözde şişenin kapağı. Barış Baktaş'ın yakın zamanda kamuoyuna açık bir görünüm sırasında boynunda taktığı parçayla mükemmel bir şekilde uyuşuyordu. Sosyal medya patladı. Acaba Yağmur'un tuvalet masasının bir parçasını da yanında mı taşıyordu? Acaba bunların hepsi bir tesadüf müydü? Kısa süre sonra herkesi şaşkına çeviren bir açıklama geldi. Sol tarafı gösteren büyüteç gizemli kolye, taşınabilir aşk şişesi. Yapıma yakın kaynaklar ise akıl almaz bir iddiayı doğruladı. Evet, Barış'ın kolyesi aslında Yağmur'un kişisel parfümünün damlasını tutmak için özel olarak tasarlanmış küçük bir metal kapsüldü. İş arkadaşlarının söylediğine göre günlerce ağızda kalan ve kesinlikle ayırt edilemeyen bir koku. Peki neden biri bunu yapmak istesin ki? Cevap şiirsel olduğu kadar da derin. Yağmur, Barış'ın Uzun süren kayıtlar, turneler ve hatta uzak mesafeler arasında varlığını her daim hissedebilmesi için ona parfümünün şişesini hediye etmeye karar verdi. Fiziksel olarak birlikte olmasalar bile onu yanında taşıyabileceği bir yol. Konuşma balonu kokulu bir aşk hikayesi. Gardırop ekibindeki isimsiz bir kaynak şunları söyledi. Bunu ona büyük bir kamusal jest olarak vermedi. Bu, aralarında özel olarak olan bir şeydi. Çoğu zaman gizlice giyiyor. Sadece eğildiğinde bir gömleğinin biraz açılması nedeniyle görülüyordu. Viral hale getirmek istedikleri bir şey değildi. Kolyenin tasarımı da el işçiliğidir. Kapsülün içinde kokunun yanı sıra yağmurun üzerinde sadece tek bir kelime yazdığı küçük bir kağıt şeridi.